Bugün 27 Nisan 2021. Ben Pervin Metin. Kısa Dalga güzel günler diler. Özge Mumcu Aybars editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 29 Nisan Perşembe saat 19'dan başlayarak 17 Mayıs 2021 sabah 5'e kadar tam kapanmaya geçiyoruz. Bu tarihler arasında kesintisiz sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır, dedi. HDP'nin önceki eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu 28'i tutuklu 108 kişinin yargılandığı Kobani davasının ilk duruşması Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapıldı. Gergin geçen duruşmaya Segbis'le bağlanan Demirtaş, kameraya üzerinde 128 milyar dolar nerede yazan kağıdı gösterdi. Kobani duruşmasından bir gün önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Twitter'dan tartışma yaratacak bir paylaşım yaptı. Soylu'nun paylaştığı videoda çözüm sürecinde HDP heyetinin Kandil ve İmralı görüşmelerinden sonra yapılan açıklamalar da yer aldı. Duruşma dün sürerken İletişim Başkanı Fahrettin Altun da Twitter'dan katiller için hesap vakti, adalete inancımız tam paylaşımı yaptı. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşunun 59. yılı nedeniyle yayımladığı mesajında, varlık nedeni temel hak ve özgürlükleri korumak olan anayasa mahkemeleri, anayasal demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından biri haline gelmiştir, dedi. AKP Siyasi Erdem ve Etik Kurulu Başkanı ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın, Twitter'da gazeteci Erk Acarer'le tartışan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya, "Bakanım, paçana dalanların ödülü onlara cevap değil, striknin olmalı" diye yanıt yazdı. Aydın'ın bu yanıtı sosyal medyada tepki toplarken Türk Tabipleri Birliği soruşturma açacağını duyurdu. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel de konuyu meclis gündemine taşıdı ve insanların zehirlenmesi tavsiyesinde bulunmak suç değil midir diye sordu. Kripto para borsası Thodex'in eski çalışanı DG ifadesinde Faruk Fatih Özer'in yanında düzenli olarak özel harekattan emekli bir polisin gezdiğini belirterek Faruk'un koruması hiçbir yerde onu yalnız bırakmadı. Biz dayı diyebilirdik. Hep Faruk'un yanında olurdu. Bunların genelde lüks araba kiraladığını duydum, dedi. Adalet Bakanlığı, ABD Başkanı Joe Biden'ın 24 Nisan açıklamasında soykırım ifadesini kullanmasına, açıklamalarının hukuki bir karşılığı yoktur. Bireylerin olduğu gibi devletlerin de lekelenmeme hakkı vardır diye tepki gösterdi.
Sağlık Bakanlığı 65-72 yaş arasında olup daha önce bakanlık veya bağlı kuruluşlarında çalışmış olan tabip ve uzman tabiplerin yeniden istihdamına yönelik yapılacak yerleştirme işlemleri için başvuru ilanı yayınladı. Greenpeace Akdeniz araştırmasına göre Türkiye'nin 2020 yılında Avrupa Birliği ülkeleri ve İngiltere'den toplam 659.960 ton plastik atık ihlal ettiği ortaya çıktı. Covid-19 haberleriyle devam ediyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, elimizde 28 milyon doza yakın bir aşı var. Bunun 20 milyonu vatandaşlarımıza yapıldı. Elimizde 8 milyon doz aşı kaldı. BioNTech'te ise 4,5 milyon doz almıştık. Haziran ayı sonuna kadar 30 milyon doz gelmiş olacak. Bu sayıyı 60 milyona revize etmeye çalışıyoruz diye konuştu. Tüm Eczacı İşverenler Sendikası pandemi döneminde koronavirüs nedeniyle 50 eczacı ve 17 eczane teknisyeninin yaşamını yitirdiğini açıkladı. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Derya Alabaz, Adana'da erişkinlerde olduğu gibi çocuk vakalarda da daha hızlı yayılım özelliğine sahip İngiliz varyantının görüldüğünü ve artış gözlemlediklerini bildirdi. CHP Genel Sekreteri ve İzmir Milletvekili Selin Sayek Böke, sosyal medya hesabı Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda koronavirüse yakalandığını duyurdu. Sırada ekonomi haberleri var. Kripto para vurgunuyla gündeme gelen Thodex'e para yatıran her 100 kişiden 77'sinin 34 yaşın altında olduğu belirtildi. Türkiye'de gençlerde son bir yılda borsa yatırımcısı sayısı 3'e katlandı. Türkiye İstatistik Kurumu Sektörel Güven Endeksleri Nisan 2021 verilerini açıkladı. Verilere göre güven endeksi hizmet, perakende ticaret ve inşaat sektörlerinde düştü. CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı ve aynı zamanda Kuveyt Türk Katılım Bankası Yönetim Kurulu üyesi Nadir Alparslan'ın elde ettiği toplam aylık gelirinin 176.727 lira olduğunu açıkladı. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Stockholm Barış Araştırmaları Enstitüsü tarafından pazartesi günü açıklanan 2020 yılı raporuna göre geçen yıl Türkiye'nin bu alandaki harcamaları %5 düşerek 17,7 milyar dolara geriledi. En fazla askeri harcama yapan ülkeler arasında ABD yine birinci sırada. Yunanistan'da bir sivil toplum kuruluşu 200 mültecinin saatlerce açık denize bekletildikten sonra su ve yemek olmadan Türkiye sularına geri itildiğini söyleyerek AİHM'e başvurdu.
Cenevre görüşmeleri öncesinde The Sunday Express'e konuşan Birleşik Krallık hükümetinden kaynaklar, bakanların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni egemen bir ülke olarak tanımayı düşündüğünü belirtti. Ukrayna Kültür Bakanı, Çernobil faciası bölgesinin Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Mirası listesine eklenmesini isteyeceklerini bildirdi. 2021 Oscar ödülleri 2 aylık gecikmeyle dağıtıldı. Nomadland en iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi kadın oyuncu ödüllerini kazandı. Anthony Hopkins The Father ile en iyi erkek oyuncu seçildi. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Yaz kapıda, orman yangınları haberlerinin de eli kulağında. Türkiye Ormancılar Derneği 2. Başkanı Ahmet Hüsrev Özkara, AKP döneminde Orman Kanunu'nun 24 kere değiştirildiğini söylüyor. Yeşim Özdemir'in Orman Yangınları Gerçeği podcast'ini kısadalga.net adresimizden dinleyebilirsiniz. Kısa Dalga'nın podcastlerini Spotify, Apple, Spreaker, YouTube, Google Podcast platformlarından da dinleyebilirsiniz. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.